Merhaba arkadaşlar. Sizlerden gelen sorulardan bir tanesinin çözümünü yapacağız şimdi. 4x'lik bir açı var. Bakın 2x'lik bir açı var. 90 eksi x verilmiş. 8'e 6 uzunlukları var. Şu AC uzunluğunun kaç olduğu sorulmakta. Burada öncelikle bakın şu açı 4x'e, burası 2x. Oradan şu açıyı bulabiliriz. Bir dış açı kendisine komşu olmayan iki iç açının toplamına eşittir. O zaman bu açı 2x'tir diyebiliriz. Dolayısıyla bunu dedikten sonra bakın BD uzunluğu 6 olarak verilmişti bize. Açıları 2x'e 2x çıktığı için şu AD uzunluğu da 6'dır diyebiliriz. Şimdi şuradan şu AB uzunluğuna paralel bir doğru çizmek istiyorum. AB'ye paralel şu şekilde bir paralel bir doğru çiziyorum. Dolayısıyla şu açı bakın 2x'e paralellikten dolayı bu açı onunla yöndeş olacaktır ve şurası 2x olacaktır. Yöndeş açılar birbirine eşittir. Tamamı 4x'ti. Burası 2x'e şu yukarıya da 2x kalacaktır. Çünkü tamamı 4x. Bakın açıortay oldu bu doğru. 2x'e 2x olarak ayırdı açıları. Oradan şu açıyı da bulabiliriz. Bakın 90 eksi x var. 2x var. Oradan bu açı ne olacaktır? Bu üç açının toplamının 180 olması için buranın 90 eksi x olması lazım. Bakın iki tane eksi x var. Bir de 2x var. Dolayısıyla onlar birbirini götürüyor. İç açılar toplamı 180'e eşit olmuş oluyor. Yani bakın bu açı da 90 eksi x, bu açı da 90 eksi x çıktı. Yani burada bir ikizkenarlık söz konusu. Yani şu AD uzunluğu o zaman 6 ise şu benim sonradan çizdiğim ve bu paralelde 6 olmuş oldu. Şimdi yapacağım şey şu. Bu paralelliği kullanarak şu DC'nin CB'ye olan oranını bulmak istiyorum buradan. Bakın 6'nın yani paralellikten dolayı 6'nın 8'e olan oranı, yani temel benzerlik teoremi uygularsak burada CAB üçgenine 6 bölü 8 dersek CD bölü CB yazabiliriz. CD bölü CB yazabiliriz. Dolayısıyla buradan aslında CD ile CB'nin oranını bulmuş olduk. 6'ya 8. Yani CD 3K dersek CB'ye de 4K diyebiliriz. Çünkü 6'ya 8, 3'e 4 yani aralarındaki oran. O zaman DC'ye 3K diyelim. CB'de 4K olacağı için 4K bura, 3K bura. O zaman şu arası yani 6 K'ya eşit olmuş olacak. Dolayısıyla K'yı 6 olarak bulmuş olduk. K 6 ise o zaman 3K ne olacaktır? 18 olacaktır. Yani DC uzunluğunu 18 olarak bulmuş olduk. Şimdi bakın bizden istediği şu AC uzunluğu. Bu AC uzunluğu da şu ADC üçgeninin bir kenarı. ADC üçgenini şu aşağıya yeniden çizmek istiyorum. Şekil biraz Şöyle çizelim. A, D, C. Şu açıortay. Şurası 4x. 2x'e 2x ayırdı. AD'yi 6 olarak bulduk. Şurası da 3K yani 18 olarak bulduk. Aradığımız uzunluk da şu uzunluk. X nedir? Şimdi burada şöyle yapalım. Bakın bu madem ki bu çizdiğim uzunluk, şuna P diyelim. DP uzunluğu bu ADC'nin açıortayı ve bunu da zaten 6 olarak bulmuştuk. Bakın şurada 6. Bu açıortay. O zaman açıortay kuralına göre 6'nın 18'i oranı AP'nin PC'ye olan oranına eşit olması gerekiyor. 6 bölü 18 3 katıdır bunun. Yani 6'nın 3 katı 18'dir. Dolayısıyla ben şu araya P dersem şurası 3P olacaktır. Artık şurası da 4P. Yani ben P'yi bulursam buradan 4 ile çarparsam aradığım AC uzunluğunu elde etmiş olacağım. Bunu da nereden buluyoruz? Açıortayla ilgili bir uzunluk formülümüz vardı. Onu kullanarak. Neydi formülümüz? Bakın 6'nın karesi eşittir. Şu yan kenarların çarpımından, yani 6 ile 18'in çarpımından şu tabanların açıortayın ayırdığı parçaların çarpımını çıkarıyorduk. Yani P çarpı 3P diyorduk. Bunu düzenlersek 36 eşittir 6 çarpı 18 108'dir. Eksi 3P kare. P kareyi bu tarafa alıyorum. Eşitliğin bu tarafına 3P kareyi. 108. 108'den de 36'yı çıkarıyorum. 72 kalıyor. Buradan P kareyi buluyorum. 72'yi 3'e bölersek 24 olacaktır. 24 de nedir? 6 ile 4'ün çarpımıdır. Buradan P'yi bulabiliriz. P kare 6 çarpı 4 ise her iki tarafın karekökünü alırsak P'miz 2 kök 6 olacaktır. Bakın P'yi bulduk. Biz neyi arıyorduk? AC'yi arıyorduk. AC'miz de zaten 4P'ye eşit idi. O zaman 4 çarpı P'yi 2 kök 6 bulmuştuk. 4 çarpı 2 kök 6'dan aradığımız uzunluk 8 kök 6 olacaktır. Evet arkadaşlar, şimdi soruyu ikinci bir yoldan daha çözeceğim ben size. Şurayı şöyle kapatalım. Şimdi şöyle yapmak istiyorum ben. Bakın şurada bir 90 eksi x'lik bir açı var. Şurada da bir 2x'lik açı var. Şunu şöyle dışarı doğru uzatırsam şu açı 90 eksi x olacaktır. Niçin? Çünkü şu doğruya paraleldi o. Burası 90 eksi x ise burası da 90 eksi x'tir. Ya da şuranın toplamının 180 olması için bu açının 90 eksi x olması lazım. Bunun 90 eksi x olduğunu gördüğümüz zaman AC uzunluğunu aslında buradan direkt bulabiliriz.
Şu uzunluk bakın. AC uzunluğu ABD üçgeninin dış açıortayıdır. Bakın 90 eksi x, 90 eksi x diye ayırmış AC uzunluğu. ABD'nin dış açıortayı. O zaman bu dış açıortaysa dış açıortay formülünü burada kullanarak AC uzunluğunu bulabiliriz. Formülümüz neydi? AC'nin karesi eşittir. Şu parçayla şu parçanın çarpımı, yani 18 çarpı 4K'da kaçtır? 18 ile 6'nın toplamı 24'tür. Yani DC çarpı CB, yani 18 çarpı 24 eksi AB ile BD'nin çarpımı, yani 8 çarpı 6 diye yazabiliriz. Bunu düzenlersek buradan AC uzunluğunu elde etmiş oluruz. AC'nin karesi eşittir. Şurada da bir 8 çarpı 6 yazabiliyoruz. Bakın 18'i 2 çarpı 9 diye yazarsak, bunu da 4 çarpı 6 diye yazarsak 8 çarpı 6, tekrar düzenleyelim. AC kare eşittir. Şu 4 ile 2'nin çarpımı 8 yapar. 8 çarpı 6 çarpı 9 eksi 8 çarpı 6. Bunu 8 çarpı 6 parantezine alırsam ben 9 eksi 1 olacaktır. O da eşittir 8 çarpı 6 çarpı 8 olacaktır. Yani elde ettiğimiz şey şu oldu. AC kare eşittir 8 çarpı 8 çarpı 6. Her iki tarafın karekökünü alırsak AC eşittir buradan ne olacaktır? 8'ler kök dışına çıkacaktır. İçeride sadece 6 kalacaktır. Bakın aynı sonucu dış açıortay uzunluk formülünü kullanarak da elde etmiş olduk.